Siyasetçimiz, o gençlerin kankası Sayın Binali Yıldırım'ın eseri ülkemize kazandırılmasında başrolü oynadı.
Ukrayna'yı da hem NATO'ya hem Avrupa Birliği'ne ısrarla almak istediler. Rusya da buna itiraz etti. Hep dedi ki doğuya doğru genişlemenize ben razı değilim, istemiyorum, bunu yapmayın. Ama bu e, inatlaşma yıllar geçtikçe arttı. Bunun üzerine Kırım işgali oldu. Kırım'ı Rusya iki bin on dörtte aldı. Ama ne Amerika ne Avrupa Ukrayna ile ilgili politikasında bir değişiklik yapmadı. Ve işler bu noktaya geldi. Hiçbir savaş haklı değildir. Savaşın kazananı olmaz arkadaşlar. En kötü barış bile savaştan daha iyidir. Bizim konumumuz çok özel. Bir, Karadeniz'e e, giriş kapısı Türkiye. Çanakkale ve İstanbul Boğazı dolayısıyla e, Karadeniz'e kıyı ülkelerin dünyaya açıldığı kapı bizden geçiyor. Bu bir. İkincisi, hem Ukrayna'yla hem Rusya'yla derin ilişkilerimiz var. Tarihten gelen ilişkilerimiz var, ekonomik ilişkilerimiz var, enerji ilişkilerimiz var. Ya birkaç rakam vereyim. Bu daha iyi anlaşılsın. Rusya ile Türkiye'nin toplam ticareti arkadaşlar otuz üç milyar dolar. Ukrayna ile yedi buçuk milyar dolar. Yani kabaca kırk milyar dolar bir ticaretimizin olduğu iki ülkeden bahsediyoruz. Bu da toplam ticaret hacmimizin yüzde onu mertebesinde.
Bu iki ülkeden ülkemizi ziyaret eden insan sayısı yılda sekiz milyon. Yani bizden de tabii oraya giden milyonlarca vatandaşımız var. Dolayısıyla burada meydana gelecek bir istikrarsızlık, bir kargaşa, kaos doğrudan bizi ilgilendirir. Onun için Türkiye Montreux'de durması gereken yerde duruyor ve ilk andan itibaren bu adaletsiz, dengesiz savaşın başlamaması için de Cumhurbaşkanımız kişisel olarak ve Türk dış politikası olarak her yolu denedi. Maalesef başarılamadı ve halen de bu çabalarımız devam ediyor. Dolayısıyla e, ümit ederim ki yani aklı selim sonunda galip gelir. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız uzun süreden beri dünya beşten büyüktür diyor. Burada kastedilen ne? Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi. Şimdi Güvenlik Konseyi'nin beş tane daim üyesi var. Bunlar Amerika, Rusya, İngiltere, Fransa, Çin. Herhangi bu beş tanenin bir tanesi olmaz deyince hiçbir karar çıkmıyor. E şimdi Rusya'nın içinde bulunduğu, kendisini ilgilendiren bir konuda kimse evet demesini beklemez. Yani dolayısıyla İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir oldu bittiyle kurulan Birleşmiş Milletler sistemi bugün insanlığın ihtiyaçlarına cevap vermiyor. Dolayısıyla bunun mutlaka değiştirilmesi gerekiyor. Bu hakkı onlara kim verdi? Kendi kendilerine verdikleri bir haktır. Bugün ekonomik olarak, nüfus olarak, etki alan olarak birçok ülke olmasına rağmen onların maalesef Birleşmiş Milletler'de söz hakkı yok ve bölgesel, küresel barış da bir türlü tesis edilemiyor. Ama e, Türkiye olarak e, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu adil olmayan savaşı Bitirmek için gayretlerimiz devam edecek ve sivillerin, masum bebeklerin, yavruların ölmemesi için bütün dünyanın üzerine düşen görevler var. Teşekkür ederim. Allah bilir ki sen Messenger'ı bile bilmezsin. yetmiş yaşın üzerindeki bir teyzeden bahsediyorum.
Hatta bazı arkadaşlarımızı öne doğru davet etmeye başlayayım.